Rüyada oyuncak ayı görmek ne anlama gelir? Rüyada oyuncak ayı görmek, rüya sahibinin sahip olduğu düşmanlarını hafife almasına işarettir. Bu sebeple bazı tehlikelerin yaklaşmakta olduğuna, rüyada oyuncak ayı görmek, çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerektiğine işaret eder. Rüyada oyuncak ayı vermek ise rüya sahibinin verdiği sözleri önemsemeyen ve yerine getirmesi gereken sorumlulukları umursamayan bir insan olduğunuza işaret eder. Rüyada oyuncak ayı almak ise uzun süre haber beklediğiniz bir işten olumsuz bir haber almaya delalet eder. Rüyada oyuncak ayı saf ve temiz duyguları yüzünden sürekli ezilen, ikinci plana atılan duygu ve düşünceleri hiç sorulmayan ama herkesin iyiliği için gayret eden, çabalayan bir kişiliğe sahip olduğunuza da işaret eder. Rüyada büyük ve beyaz oyuncak ayıcık görmek, içinde bulunduğunuz sıkıntılı sürecin bir süre daha devam etmesine, aynı zamanda çevrenizdeki insanların durumlarını, bakış açılarını iyi bilmeniz gerektiğine, uyanık davranmak gerektiğine, sorumluluk sahibi olmanıza işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.